Bir meslek seçmeye değil, bir hayatı yaşamaya hazırlanıyorsun aslında. Şimdi beni dinlemeye hazır mısın? Bizim hikayemiz ebeveynliğe hazırlanan çiftleri doğru yönlendirmekle başlıyor. Gebelik boyunca eğitimlerle, destekle ve bilgiyle onların her zaman yanında oluyoruz. Çünkü biliyoruz ki doğum anında yaşadığımız travmalar bir ömür boyu bizimle geliyor. Ve günün sonunda o mucize ellerimizde gerçekleşiyor. Yeni bir hayatın ilk nefesine tanıklık ediyoruz. Doğum sonrası ise güvenli bağlanma için ten tene teması başlatıyor, bebeğin o eşsiz anne sütüyle buluşmasına destek oluyoruz. Lohusalık sürecinde ise anneyi yalnız bırakmıyor, bebeği ise iki yaşına kadar yakından takip ediyoruz. İşin özünde kolay atama ya da maaş için yapılabilecek bir meslek değil. Kadın ve çocuk haklarını savunabilmek için gerçekten hayatlara dokunabilmek istiyorsan seni de ebe ailemize bekleriz. Her şey çok güzel görünüyor, değil mi? Gerçekten öyle. Ama kolay değil. Çok uzun süren nöbetler, yoğun geçen nöbetler, hatta çoğu zaman bayramlarda bile çalışabiliyoruz. Yani aslında sevmek yetmiyor, hazır olmak da çok önemli bu mesleğe. Eğer hala tercih yapmadıysan ebelik için bir satır boş bırak. Belki de kalbinin sesi orada konuşuyordur. Sana gelecek hayatında mutluluklar ve başarı dilerim.